Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Bizler neden bugün LGBT dernekleri kapatılsın dedik? Onu açıklamak için bugün bu videoyu çekiyorum. Bizler şunun için LGBT dernekleri kapatılsın dedik. Dinimize, örfümüze, adetimize, kültürümüze, aile yapımıza tamamen zıt olan ve ahlaksızlığı toplumumuzda yaygınlaştıran yapılar oldukları için LGBT derneklerine karşıyız. Peki nedir LGBT'ler? Kadın kadına, erkek erkeğe evliliği ve ilişkileri normalleştiren ve yasal zemin oluşturmaya çalışan, aile içi ilişkileri normalleştiren, bak aile içi ilişkileri normalleştiren ve yasal zeminler oluşturmaya çalışan oluşumlardır. Biraz daha açacak olursak Karakollu ailesinde yaşanan felaket birlikte izleyelim.
Arif amca, Engin hayatta mı?
Hayatta değil.
Ne oldu?
O her gün geliyordu, psikolojik sorunu vardı. Pantolonu sıyırmış, pantolonu sıyırmış. İçeri girdi, can korkusu. Şimdi pantolonu sıyır deyince, şimdi pantolonu sıyır deyince
Seni tehdit geldi yani.
Zaten kendimi emniyete almıştım. Ben onu anlatacaktım size.
Sen yatağının altındaydı tüfek.
Geldi, sonra yine pantolonu sıyırdı. Kalk bakalım deyince zaten tüfek yanımdaydı. Kaçarken attım. Dönünce kapıyı kilitlerken döşümden vurdum onu.
Yani babanın çocuğunu katletmesine sebep olan ne? Çocuğunun babaya cinsel istismarda bulunma isteği, arzusu, meyli. Üniversite öğrencisi Emre'nin yıllar sonra intiharına sebep olan ne? Cinsel istismar. Günümüzde Müslüme bebeğin annesiyle dedesi arasındaki gayrimeşru ilişki LGBT'li derneklerin savunduğu fikre göre normal. Çünkü anne ve sözde dedenin ilişkisi, eğer anne dese ki ben kendi tercihim, rızamla bu işi yaptım dese, biz onlara saygı duymak zorundayız yasal olarak. Bunu savunuyorlar. Değerli cemaat, değerli dinleyicilerim, geldiğimiz noktayı düşünebiliyor musunuz? Hud suresi 78-79. ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz bunları yasaklıyor ve yasaklama sebeplerini anlatıyor. Nefis, doyum. O gün Lut Aleyhisselam'a da geldiler. Dediler ki biz senin yanına gelen gençleri istiyoruz, delikanlıları. Lut Aleyhisselam ne dedi? Bak kızlarım var, helal olanlar var. Onlarla yapın bu işi. Yapacaksanız onlarla yap. Onlar ne dedi? Biz dedi onları istiyoruz dedi. Ha, bu nefis bugün erkek erkeğe isteyecek. Yarın hayvanı isteyecek. Öbür gün çocuğu isteyecek. Öbür gün başka bir şey. Yani bunun önünü almazsan, bunun önünü kesmezsen, tercih meselesi deyip göz baş üstüne dersen, herkesi tercihinden dolayı saygı duymak lazım dersen, yarın öbür gün yolda çevirdiği adama farklı sapkın sapkın fikirlerini diretecek. Nasıl direttiyse Lut Aleyhisselam'ın kavminde, bunun bir önceki, bir sonraki adımı bu. Bu da toplumda bir kaosa sebep olacak.
İnfiale sebep olacak. Onun için biz devletimizin hem maddi hem manevi her zaman yanındayız. Bilhassa dış kuvvetlere karşı, dış güçlere karşı her zaman yanındayız. Şimdi Sayın Süleyman Soylu'nun 9 ay önce 29 tane LGBT derneği olup 17'sinin Amerika fonlarıyla, Hollanda fonlarıyla fonlandığını söyledi. Ve bunların faaliyetlerinin toplumu, aile yapısını bozmaya yönelik olduğunu açıkladı.
Bu topraklarda LGBT diye bir şey var mı? İdi. Yani bunun toplumsallaşması diye bir şey söz konusu mu? Yani belki böyle eğilimleri olanlar olabilir. Ama bunun toplumsallaşması diye bir şey söz konusu mu? Bu cereyan Avrupa'dan Türkiye'ye, Amerika'dan Türkiye'ye pazarlanmaya çalışılan bir cereyandır. Bunun toplumsallaşması bizim ahlak değerlerimiz ve bu topraklarda ayakta durmamızı sağlayan en önemli değerimiz olan aile yapımızı ortadan kaldıracak. Toplam 29 tane LGBT derneği var. Toplam. Bunların 7'si direkt LGBT derneği diye geri kalan 12'si de LGBT ile ilişkili dernekler bunlar. Bunların sadece 16'sına 2018-2019'da Amerikan Büyükelçiliği dahil olmak üzere, AB fonları dahil olmak üzere ve Hollanda Kraliyeti'nden tutun bilmem nesine kadar hepsi dahil olmak üzere sadece 12,5 milyon dolar bunlara para yardımı yaptılar. Acaba bu Avrupa ve Amerika LGBT'yi niye destekler Türkiye'de Candaş Bey? Türkiye'nin daha fazla özgür ve demokrasi içerisinde olması, kişi başına gelir seviyesinin artması için mi? Daha fazla literatür üretmesi için mi? Daha fazla akademik yayın ortaya koyabilmesi için mi? Üretimimizin daha fazla olabilmesi için mi? Milletimiz de dinlesin, siz de dinleyin.
Söz konusu maddiyat olunca, söz konusu menfaat olunca devletimin yanındayım hashtagleri, paylaşımları yapanlar açan. Söz konusu maneviyat olunca niye aynı paylaşımları yapmıyor? Niye aynı hashtagleri açmıyor? Niye sosyal medyada gündem olmuyor? Konu dolar olunca, konu ekonomi olunca tüm Müslümanlar ayak, ama konu maneviyat olunca aradan 9 ay geçmiş. Kimse de çıt yok. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde ne buyuruyor? Bir zulmü gördüğünüz onu elinizle düzeltin. Elinizle gücünüz yetmiyorsa dilinizle düzeltin. Dilinizle gücünüz yetmiyorsa kalbiniz o kötülüğe buğz edin. Bu imanın en alt şubesidir. Şimdi değerli cemaat, değerli dinleyici, biz bu LGBT denilen oluşumlara karşı elimizle nasıl mücadele edeceğiz? Dilimizle nasıl mücadele edeceğiz? Kalbimizle nasıl buğz edeceğiz? Şu videoyu veyahut da buna benzer videoyu paylaşsak, CİMER'e veyahut da devletin yürütme organını temsil eden yöneticilerin veyahut da kurumlara LGBT derneklerin kapatılmasıyla ilgili yazı yazsak, söylem içine girsek elimizle mücadele etmiş olmayız mı?
Dilimizle o kötülüğü engellemiş olmayız mı? Kalbimizle de o kötülüğe buğz etsek yapmış olmayız mı? İşte bu bağlamda gelin birlik olalım, beraber olalım. Topyekün dış güçlerin manevi saldırılarına da devletimin yanındayım deyip bu LGBT'li oluşumların önünün kesilmesi için mücadele edelim. 29 tane sapkın fikirli oluşum getirdiği kadar ses getirelim. Gündem olalım, paylaşım yapalım. Bugün 1 milyon örgütlü üyemizle devletimizin yanındayız deyip nara atanlar söz konusu maneviyat olunca devletin yanında olduklarına dair, LGBT'lileri istemediklerine dair herhangi bir gösteri, basın açıklaması, paylaşım ben göremedim. Türkiye'de hemen hemen her cemaat vakıf ve dernek adı altında faaliyet gösteriyor. Yani hesapladığımız Türkiye geneli, yani dini oluşumlu vakıf ve dernekler mi daha çok yoksa LGBT'yi savunan dernek ve vakıflar mı daha çok? Dini oluşumlar daha çok. Ama dini oluşumlu yapılar 2-3 tane çapulcu, sapkın kadar gündem olmuyor. Kamuoyu oluşturmuyor. Hakikat bildiği Kur'an hakikatlarını savunmuyor. 24 Nisan 2020 tarihinde devletin en üst ve resmi olan dini neşretme görevini üstlenmiş şahsı Ali Erbaş hocamız hutbe okudu.
Ey insanlar! İslam Lutiliği, eşcinselliği lanetliyor.
Hutbesini 20'nin üstünde dernek, baro ötekileştiriyor diye, hedef gösteriyor diye şikayette bulunacağını açıkladı. Düşünebiliyor musunuz? Bu devletin en üst mercisine yapıldı. Hani devletimizin yanındaydı. Ya biz Ali Erbaş nezdinde Kur'an'ı savunuyoruz. Kur'an hakikatlarını savunuyoruz. Onun için gelin bu iş sadece ocuların, bucuların, şunların işi demeyin. Bu iş Kur'an'ın hakikati. Bu iş Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam'ın savunduğu hakikatler. Onun için gelin bu hakikatlara hep beraber sarılalım. Hep beraber bu hakikatların yayılması için, neşv-i nema bulması için ve bu hakikatların yayılıp hakikatsız olan ahlaksızların önünü kesilmesi için mücadele edelim. Allah'a emanet olun.